Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ripple'ın analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Kısa bir hatırlatma, hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Güncel fiyat dört bin dokuz yüz seksen seviyesinde ve, e, destek bölgesinden alınan tepkiyle birlikte gün içerisinde sağlam bir yükseliş hareketi geldi. Destek neresiydi? dört bin dört yüz altmış beş seviyesi. Bu seviye altına iğne atmamıza rağmen kapanışı üzerinde gerçekleştirdik ve tutunmayı başardık dostlarım. Dün, e, küçük bir yükseliş, bugün itibariyle de sağlam bir yükseliş gerçekleşti. dört bin sekiz yüz seksen dört direnci üzerindeyiz. Üzerinde kapanış gerçekleştirdiğimiz takdirde beş bin iki yüz yetmiş altı, kırması durumunda ise beş bin beş yüz altmış sekiz seviyeleri yukarı yönlü hareketlerde potansiyel hedef. Ancak, e, olası bir geri çekilmede dört bin sekiz yüz seksen dört seviyesi altında kapanış gerçekleştirirsek tekrardan dört bin dört yüz altmış beş seviyesine, kırılması durumunda ise dört bin iki yüz yirmi beş seviyesine geri çekilme ihtimali, e, var ki kısa vadede de hala geri çekilme beklentilerimiz mevcut bazı altcoin'lerde ve Bitcoin'de dostlarım, ki Bitcoin'de, e, sert geri çekilme hareketleri görür isek bu altcoin'lere ciddi manada olumsuz, negatif bir şekilde de yansır. Bunu da belirtmiş olalım. Onun dışında des-, destek ve direnç noktaları takip edilmelidir kısa vadede. Kimse en dipten de alamaz, en tepeden de satamaz. Kademeli alımlar, e, her coin'de şu piyasada uygundur dostlarım. Düşüşlerde eklersiniz, yükselişlerde, e, hodul değilseniz, hodulcu değilseniz arkadaşlar karınızı realize edersiniz. Bu şekilde söyleyelim. Onun dışında söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.